II. Abdülhamid Han, Osmanlı İmparatorluğu'nun 34. padişahı olarak 1876-1909 yılları arasında tahta kalmış, zorlu bir dönemde ülkeyi yönetmiştir. Tanzimat reformlarının devam ettiği bir dönemde tahta çıkan Abdülhamid Han, 1877-1878 Osmanlı-Rus Savaşı, 93 Harbi sırasında imparatorluğun ağır toprak kayıplarına tanıklık etmiştir. Yönetiminde istibdat dönemi olarak anılan merkeziyetçi bir politika izleyen Abdülhamid, basın ve düşünce özgürlüğünü kısıtlamış, ancak eğitim, sağlık ve ulaşım alanlarında önemli reformlar gerçekleştirmiştir. Hamidiye alaylarının kurulması, modern okulların açılması ve Hicaz Demiryolu'nun inşası bu dönemin dikkat çeken projelerindendir. Ayrıca Abdülhamid Han, İslam Birliği politikasını benimseyerek halifelik makamını güçlendirmiştir. 1909 yılında 31 Mart vakası sonrasında tahttan indirilmiş ve hayatının geri kalanını Selanik ve İstanbul'da gözaltında geçirmiştir. Abdülhamid Han, tartışmalı bir figür olmasına rağmen Osmanlı tarihine damga vuran liderlerden biri olarak anılmaktadır.